Şimdi ben yemeği pişirdim yani. Burada çorbayı da yaptım. Sıra neye geldi? Sıra pilava geldi. Gelin bir de pilav yapalım. Pilavı da aynı benim gibi mi yaparsınız, farklı mı yaparsınız? Bir de pilavı deneyelim beraber. Şöyle azıcık zeytinyağı dökerim ben pilava. Zeytinyağını döktükten sonra şöyle azıcık da şehriye dökerim. Bunu bu yağda bir kavururum. Şöyle iyice karıştırdım. Pembeleşene kadar şehriyeyi kavurdum. Şehriye kavrulduktan sonra pirinci de burada delikli de süzdürdüydüm. Şimdi bunu güzelce bir kavuracağım. Şehriye kavrulurken, yani pirinç kavrulurken tereyağını da koyarım üstüne ben. Tereyağını yakmam. Yaktığı zaman hem çok dumanlanıyor hem kararı veriyor, iyi olmuyor. Ama böyle pirinç ile kavurursam o zaman tadın daha güzel çıkıyor. Şöyle güzelce karıştırdım. Pembeleşene kadar kavurdum. Şurada yağ kabında yağ bittiydi. Şimdi suyunu da dökeceğim. Şöyle tuzunu da atacağım. Kettle'da zaten kaynar su vardı. Kaynar suyu döktüm. Azıcık da tuzunu atıp yani pilavın tuzunu böyle suyunu döktükten sonra atarım. Şöyle karıştıracağım. Bu pişmeye hazır Allah izin verirse. Altını kısıp kapağını kapatacağım. Bu pişecek. Şöyle kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte zaten öbürküler de çorba da pişmek üzere. Ezanımız dokundu. Allahu Ekber. Yani yemeğe hazır Allah izin verirse. Benim yemek yapma tarihi yapış şeklim bu yani.